20 yıldır bu ülkeyi yöneten AK Parti hükümeti ve onun hem genel başkanı hem de ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi son zamanlarda Alevilere çok fazla bir sevgi ve muhabbet beslemeye başladı. Bu tabii <clears throat> bizi şaşırtıyor. 20 yıl boyunca Aleviliği, cemevlerini dikkate almayan bir zihniyetin, bir kişinin bugünlerde bize bu kadar yakın durmaya çalışmasının aslında 2023 yılında yaklaşan seçimlerin bir çalışması olduğunu düşünüyoruz. Bu yılda 1 Muharrem'de Ankara Tuzluçayır'da bir takım cemevlerine saldırılar yaşadık, gördük. Bizler Ankara'da yaşayan insanlarız. Benim Ankara'da yaşamama rağmen, 51 yıldır Ankara'da yaşamama rağmen hemen 10 dakikada 20 dakikada gidemeyeceğim cemevlerine ne yazık ki ve şaşırtacak bir şekilde İzmir'den kalkıp gelen bir kişi bir saat içerisinde 4 tane cemevini eliyle koymuş gibi buluyor ve oralara saldırılar düzenliyor. Ha tabii <clears throat> devletin yaptığı açıklamaları biliyoruz. Bunda yabancısı olduğumuz açıklamalar da değil aslında bu. Münferit saldırılar denmişlerdir. Örgütlü bir şey değil, yapının ürün değildir ama biz bunları biliyoruz ki bu örgütlü bir yapının, örgütlü bir zihniyetin, devletin katletme politikalarının aslında Alevilere verdiği bir gözdağıdır. Yüzlerce yıldır, binlerce yıldır katlediliyoruz. Biz Kerbela'dan bu yana İmam Hüseyin'le beraber katlediliyoruz. Yani biz katliamların çocuklarıyız aslında. Fakat şunu gördüler, katlederek, yakarak, keserek, asarak bizi tüketemediler, bizi bitiremediler. Şu anda ise başka bir yol deniyorlar. Yolu zarara uğratmaya çalışıyorlar. Tayyip Beyefendi kalkıyor, diyor ki, hatırlayın, Ali'yi sevmek Alevilikse ben en iyi Aleviyim, ben en büyük Aleviyim demişti. Vallahi bunu söyleyen Cumhurbaşkanı 10 Muharrem'de İmam Hüseyin'in katledildiği günde Hüseyin Gazi Cemevi'ne gitti ama İmam Ali'ye dayanamadı. Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye dayanamadı. O resimlerin kendiyle aynı karede görülmesine tahammül edemedi. Dolayısıyla da Tayyip Beyefendi'nin, Cumhurbaşkanı'nın 10 Muharrem'de Hüseyin Gazi'ye, bugün Hacı Bektaş'a gitmesi sadece Alevilerin gözünü boyamaktan öte bir şey değil. Bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı, valiler, kaymakamlar elbette geleceklerdir. Yani biz eğer kurum temsilcileri olarak taleplerimizi, eşit yurttaşlık hak taleplerimizi kimlerle çözeceğiz? Tabii ki bu tür devlet erkanıyla çözeceğiz. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var canlar. Bizler kurum merkezlerimize, genel merkezlerimize, şube merkezlerimize, şubelerimize bu devlet erkanını kabul edebiliriz, alabiliriz. Ancak cemevlerimize alamayız. Cemevleri bizim ibadethanelerimizdir. Cemevleri bizim kutsallarımızdır. Biz bir müftüden, bir validen, bir kaymakamdan randevu talep ettiğimiz zaman bizleri Kendi makamlarında ağırlıyorlar. Doğru olan da budur zaten. Bizi, hiçbirimizi camide ağırlamıyorlar. Biz peki neden kendi inancımızı ayaklar altına alıyoruz? Neden kendi kutsallarımıza saygısızlık ediyoruz da devlet erkanını kendi kutsalımızda, cemevlerimizde ağırlıyoruz? Son 1-1,5 yıldır Aleviler üzerinde oynanan oyunlara son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Hünkar Hacı Bektaş Velimizin dediği gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız ve aynı zamanda da uyanık olacağız.